Merhabalar YouTube, MyCareer videosuna hoş geldiniz. MyCareer'ın yeni bölümünde uzun süre simülasyon yapacağız aslında. Biraz ilerleyeceğiz. Ondan sonra bir maç oynayacağız. Ya All Star arasını falan geçmek istiyorum. Hatta bu K-Game'leri geçip direkt All Star maçını oynamak istiyorum bu bölümde. Bir bakalım ama hangi tarihteyiz ona bakalım. Direkt geçelim oraya. Şimdi en son herkese elli, otuz, altmış kaya kaya gidiyorduk. Jayson Tatum'la maçım varmış mesela. Ben Jayson Tatum'la maçımı değil de All Star maçı yok mu abi buralarda? All Star maçını yapmak istiyorum. Ya da bu bölümde Jayson Tatum'la bir maç yapıp bir sonraki bölümde mi All Star maçını yapsak? Tatum'a karşı bu maçlardan birini oynayacağım. Bu bölümde sadece Tatum'a karşı maç yapacağız. Bir sonraki bölümde de All Star'a geçmiş olacağız. Biz Tatum'a ondan daha iyi oyuncu olduğumuzu kanıtlayacağız. Bu arada YouTube'da beş bin abone olduk. Bu maç beş bin aboneye özel. beş bin sayı atamam ama elli sayı atabilirim. O yüzden elli sayı atacağım. Maça hoş geldiniz. Maç öncesi giyinmeden, formaları giymeden önce bir koçla konuşacağım. Koç anlat bakalım.
A F P.
Evet. Tatum pas fake vermiş.
Tatum fakes the pass, watches the D rotate away, then hits the open three.
Savunma rotasyon
Cash.
You can't let him dictate the action like that.
yapmış. Basket olmuş.
Force him to adapt.
İzin vermeyeceksin bunlara diyor.
Be easier with a guy who wasn't good at everything.
Onun adapte olmasını sağla diyor.
We didn't circle this one on our calendar for nothing.
Ona kolay hale getirmeyin.
No doubt.
He's got so many options. Look how easy he gets into his mid-range game.
Biz takvimimizde boşuna bunun üst, bu maçın üstünü çizmedik falan filan diyor. Hocam konuşmaya bitir, üstümü giyineyim gideyim. Gideyim sahaya çıplak çıkmayayım böyle. Tamam, üstümü giyindim. Artık sahaya çıkıyorum. Tatum hazırlan. elli sayı geliyor. elli sayı sıfır rebound sıfır asist. beş bin ediyor ama sıfır rebound sıfır asist de yapmayacak bir adamım. Evet, sahaya çıkıyorum. Maç bir de burada değil mi? Bizim taraftarların önünde. Hava atışından itibaren elli sayı atmaya çıktım bu maç. Her maçı kazanmaya çıkardım. Bu maçı elli sayı atmaya çıktım. Hadi bakalım. Çok da zorlamadan Tatum'la bir ilk hücum birebir. Taraftarlar bunu istiyor. Tatum'la birebir oynayalım. Çembere gidelim. Bloğu yiyelim. Tamam. Aldım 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 ama hemen topu çaldım. Hemen topu çaldım. Tatum bana yetişebilir misin? Bana yetişebilir misin? Yetişti. Faulü aldı. Şimdi ikide iki ile başlarız. Maçı ikide iki ile açarım her zaman. Şu bir, şu bir. ikide iki spor artık. Öyle ikide bir spor yok. iki. ikide iki. Tatum da bana karşı oynayacak ha. Zor oynarsın biraz. <laughs> O smaçla bitirdi de. Zıpladım ya. Zıpladım. Driblingini kesti sandım. Tuttu sandım. Zıpladım. O iş yanlış oldu biraz. Sorun yok. Sorun yok. Köşemdeyim. De'Aaron Fox, Domantas Sabonis ikili oyunu. De'Aaron Fox oradan orta mesafeye çıktı. Sabonis rebound aldı. De'Aaron Fox bomboş üçlü. İsabetli. İsabetli. Ellerine sağlık Fox. Tatum'a gidecekler yine. Tatum'un savunmasındayım. Tatum bu sefer savundum lan. Bu sefer savundum. Kaldırdım ellere. Tatum step back orta mesafe atmadı. üç saniye yok mu hoca? Yokmuş. Dönecek. Kevin Huerter'in üzerinden yapma yapma. Yardıma geldim. Zıpladım. Bozdum şutunu. İsabetsiz gittim. Ray Lyles'den perdeyi aldık. Oladipo'nun üzerinden orta mesafemiz. Başlayamadık. Tatum Sabonis'in üzerine gitti. Tatum turnikesi. İsabetsiz rebound bende. Rebound'u aldım. Tatum. Bir tane behind the back'le Tatum'u geçemedik ama spinimizi attık. Fake'imizi gösterdik. Tatum'u zıplattık.
Aa, recover etti. Recover etti orayı. Josh Richardson topu çalamadım. Tatum üçlü isabetli muhtemelen kaçırdı. Kaçırdı, gittim. De'Aaron Fox bir frene bas ya. Perdeyi aldım. Alley-oop'umu istedim. Oo nereye? Brogdon çembere gidecek. De'Aaron Fox onu durdurdu. Rebound bende mi? Hayır, Robert Williams'ta. Gittim. Bu sefer boşum. Bu sefer boşum. Bu sefer boşum. Asla bana atmıyor. Kötü başladık. elli sayı atacağız diye kötü başladık maça. otuz üç sayıyla bu arada lig lideriyim ligde. otuz üç sayı ortalamam var. elli sayı atmak benim için çok zor değil. Bir sakinleşelim. Bakalım oyun bizim için ne istiyor. Bana verdi, gidecek. Ben de Kevin Huerter'e vereceğim. Perde gelecek bana. Perde geldi. Boşum. Fake'imi göstereceğim. Zıplatacağım Tatum'u. Zıplatamadım mı? Jayson Tatum perdeyi aldı. Orta mesafesi isabetli. Trey Lyles'dan perdeyi aldık. Üçlükte boş değiliz. Köşeye verdik. Sabonis üçlüğün var. Trey Lyles'a verdi. O üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. Tatum'un savunmasındayım. Haydi Tatum, ver top bana. Ver top bana. Josh Richardson'a verdi. Malcolm Brogdon'da top. Tatum'da tekrar. Tatum yine orta mesafesine gitti. Aynı yerden aynı şut isabetli. Tatum şu an bam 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 vuruyor. Tatum var ama pasımı verdim De'Aaron Fox'a. De'Aaron Fox bitir onu. Bitir onu. Turnikesi isabetsiz. Halbuki geçen maçta altmış falan atmadım mı ben son maçımızda? Jayson Tatum yine orta mesafede step back üçlüye gitti bu sefer. Jayson Tatum. Tatum üç hücum üst üste geldi attı, geldi attı, geldi attı. Mesaj veriyor bize. Böyle Cleveland Boston Celtics maçı vardır. Maç sonunda LeBron iki hücum üst üste Tatum'un üzerinden aynı yerden side step üçlük atar. O tarz bir üstünlük kurdu Jayson Tatum bana. Davion Mitchell. Şimdi savunmamızda rastgele bir adam var. Onu geçip backdoor cut'ı atıp turnikemizi atalım. Tamam. Rahat bir turnike, yüzde on yedi ile atıyoruz. Rahat bir turnike. Kim bu rastgele adam? on iki numara giyiyor. Alley-oop pası attılar. Kestik onu. Top çaldım. Topu çaldım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Sabonis hadi iyi perde. Sabonis'ten iyi perde. Üçlükte boş kaldım. Üçlüğümü yolladım. Bir de üçlük gelsin be. Bir de üçlük gelse iyi olurdu. Kenyon Martin Junior bir de rastgele adam. Herhangi bir adam Kenyon Martin Junior Robert Williams'tan poster smacı geldi. Topumuzu sokamamamız kötü oldu. Şimdi Kevin Huerter'den perde alacağım. Kevin Huerter'den bir perde. Aldım. Çembere gittim. Smaç, ah. Faulle durdurdu. Posterliyordum. Sını verdi. Delano Banton'a üç saniye olması lazım artık. Olmadı. Orta mesafe bozmuş olmam lazım. Yok, isabetli. İlk defa Sacramento'ya geldiğimden beri ilk defa e, bir maçta bu kadar sıkıntı yaşadık. Payton Pritchard, Kristaps Porzingis ikili oyna. Pritchard çembere gitti. Porzingis'e çıkardılar. Porzingis'ten üçlük kaçtı. Rebound bende. İkinci rebound. Pokusevski ile bir alley-oop yapacağım. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Üçlükte boş kaldım. Ne alley-oop'u? Bırak alley-oop'u. Tamam. Geliyoruz. Takımın bu arada on sayısının yedisi benden. Kristaps yine boş. Yine boş. Köşeye oynadı. Kenyon Martin üçlüğünü yolladı. İsabetsiz gidiyorum. Hayır. Bir tane fake göstereceğim. Kristaps zıplayacak. Biliyorum. Biliyorum. Smaçla bitirdim. İlk çeyreği iyi kapadık. İlk çeyreği iyi kapadık. Tamam. Geliyoruz. Tamam. Kötü başladık biraz. Hemen omzumuzdan attık o kötü performansı. Kenyon Martin, Kaminsky ikili oyna.
Kenyon Martin kayarak üçlü, imkanı yok bunun. Rebound'u ver bana. Rebound'umu ver bana. Aha bende, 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 bende. Gittim çembere, pasımı verdim. Sabonis bitir onu. Ama verdik pasımızı. Orta mesafesi onun isabetsiz. Son üç saniye, iki saniye, el üzeri Kenyon Martin isabetli. yirmi on iki, artık oyundan çıkacağım ben de. Oyuna girdiğimde bakalım maç ne seviyede olacak. Oyuna girdiğimde otuz sekiz yirmi bir. on yedi sayı fark. Ligin en iyi takımı Boston Celtics. Normal bunlar. Üçlükte boş kaldım. Çok uzaklardan üçlüyüm. İsabetsiz. Bana göre çok uzakta. Josh Richardson çembere gitti. Top kaybı olması lazım. Porzingis aldı topu. Top kaybı olmadı. Tatum Kristaps'a verdi. Hiç iyi hissetmediğim bir eşleşme. Sabonis'in üstünden Tatum üçlü isabetli. Tatum yirmi iki sayıyı atmış şu an. Bizim takım yirmi bir sayıda. Şutörsün sen. Üçlükte kal. Aynen öyle. Üçlükle gelelim. Haydi. Haydi. kırk bir yirmi dört. Artık şutörleri bulacağım. Asiste önem vereceğim. Sayı atmaya boş ver. Tatum üçlüğünü attı. Tatum. Hayır hayır. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Gittim. Hücum hücum bitti. Her şey bitti. Trey Lyles. Sendeyim oğlum. Sendeyim oğlum. Bir de sana attırayım. Eline sağlık. Eline sağlık. Bir hücum Kevin Huerter'e, bir hücum Trey Lyles'a. Asistlerle geri döneceğiz şimdi. Josh Richardson. Top çaldık. Top çaldık. Ben mi çaldım onu? Kevin Huerter mi çaldı? Topu çaldık sonuçta bir şekilde. Topu bana teslim ettiler. Kevin Huerter'e verdim. Geri aldım. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Aa, al bakayım Sabonis oyna. Brogdon var arkanda. De'Aaron Fox'a ver. De'Aaron Fox turnikesi blok yedi. Josh Richardson köşe üçlü. İsabetsiz. Allah'tan isabetsiz. Bir tane daha mı? Soğuksun ya. Soğuksun, yapma böyle şeyler. Gittik çembere. Köşede Trey Lyles'ı gördük. Bir tane daha mı? Bir asist daha mı? Bir asist daha. Üçlüye bir asist daha. Geri geldik. Geri geldik. Geleceğimi biliyordum. Kristaps'a perde geldi. Kenyon Martin'den çalar mıyım onu? Çalamadım. Kenyon Martin çembere gitti. Davion Mitchell'ın üzerinden çok rahat bitirdi. Şimdi topsuz oynayacağım biraz da. Davion Mitchell getirdi topu. Kevin Huerter'den bana perde var. Kevin Huerter'den bana perde var. Backdoor'u yaptım. Smaçla bitirdim. Tamam. Topsuz katımızı da yedirdik. Topsuz katlar da önemli. Bizim oyunumuzun önemli bir parçası. Topla yaratabildiğimiz gibi başkalarına. Topsuz da sayı bulabiliyoruz. Kendi sayımızı bulabiliyoruz. Malcolm Brogdon. Hadi biraz savunma. Biraz savunma. Hücumumuzu toparladım ama biraz savunma. Kenyon Martin içindeyim. Yok öyle bir şey. Robert Williams. Rob Williams. Pasını verdi Kenyon Martin'e. Kristaps yeme onu. Yeme onu. Ben de geldim. Josh Richardson üçlüğünü yolladı. Soğuk soğuk attı. Soğuk adam el üstü o üçlüğünü attı. Yine aynı set. Az önce çalıştı. Yine çalışacak. Trey Lyles. İyi perde. İyi perde. Alley-oop'u aldım. Smaçla bitirdim. Alley-oop'la bitirdik. on üç sayı, üç rebound, üç asistle bitiriyoruz devreyi. Çok kötü oynadığımız bir devre oldu. Bir daha da öyle bir devre oynamayacağımızı biliyorum. O yüzden bu maçı kazanabiliriz. Savunduk, savunduk, savunduk. Top çaldık, top çaldık. dört saniye gittim. Gittim. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Hayır ya. Çok kötü pas ya. Farkı ona indirebilirdik çeyrek sonu. Haydi savunmadayız. Başlıyoruz. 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 İyi başlayacağız bu sefer. Üçüncü çeyreğe iyi başlayacağız. Brogdon Jayson Tatum'a. Jayson Tatum üçlüye gitti. Üçlük yiyerek başladık. Jayson Tatum yirmi beş sayıda. Mesajı verdi. Geçen bölümde Brandon Ingram'a ben bir mesaj vermiştim. Seninle aynı seviyede değilim mesajı. Ha, bu sefer mesajı ama Jayson Tatum'dan aldık. Ben de koy. Gel, ben de geleceğim perdeye. Ben de geleceğim perdeye. Aa, hareketli perde yaptım ya. Elim ayağıma dolandı. Jayson Tatum kadar olmamışız da. Nerede olduğunu bileceksin abi. Nerede olduğunu bileceksin. Jayson Tatum. Oha, bunu da sokma. Bunu da sokma. Heh, bu kadar da olmasın be. Kevin Huerter'den topu aldım. Sakin sakin dışarı çıkmıyorum ama. Aman az önce hücum faul yaptım. Çembere gittim şimdi smaçla bitirdim. Tamam tamam.
Ya da olduk mu? Ya da Jayson Tatum'dan daha mı iyiyiz? Savunduk. Üç, o üçlük kaçırdı. Ben smacı kaçırmadım. Pozisyon pozisyon bakarsak Robert Williams. Jayson Tatum perdelerden çıkacak. Jayson Tatum cevap verecek mi bana? El üzeri üçlü. Oha. Oha. Kevin Huerter'den bana perde var. Köşede boşum. Köşede boşum. Fake'imi gösterdim. Çembere gittim. Spin. Hayır hayır. Hayır hayır. Turnover olmasın. De'Aaron Fox. De'Aaron Fox. Çembere gitsene. De'Aaron Fox'u gördüm. De'Aaron Fox çembere gitti. Turnike. Oo. Turnike de kaçırdı. Takım arkadaşlarım da bu maç hiç yanımda değil. Josh Richardson çıktı. Jayson Tatum çıktı. El gösterdim. Yine el üzeri. Jayson Tatum gelmeden. Çabuk Jayson Tatum gelmeden. Josh Richardson. Senle oynarım. Senle oynarım. Üçlükte boş kaldım. Üçlüğümü yolladım. Var mı böyle bir şutum? İyi hissettirdi aslında. Evet evet evet. Yeşil. on sekiz sayı olduk. Jayson Tatum ama istikrarlı bir şekilde durdurmak mümkün değil. Jayson Tatum çembere üzerime gidiyor. Blokladım, blokladım. Mümkün. Jayson Tatum'u da durdurmak mümkün. Beni buralardan, perdelerden çıkarın. Bir şey yapın bana hadi. Bana bir perde merde yok mu ya? Blokladım, onun üzerine bana bir hücum çizilmez mi? Fake'imi gösterdim. Pasımı verdim Sabonis'e. Bir daha asist. Bir daha asist. Geliyoruz. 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 Tekrar on bire indirdik farkı. Hanelere indirmek lazım artık. Porzingis topu aldı. Jayson Tatum'u aldırmayacağım. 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 Hayır. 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 Porzingis ama ne oldu orada? Topu kaybetti. Geri aldı, smaçladı. üç saniye. iki saniye. Kaldırdım elleri. Kaldırdım elleri. Tatum'a bir blok daha mı? Hayır. Kaçırdı ama bu. Hadi. Hadi Sabo. Hadi Sabo. Haydi Sabo. Al bitir. Al bitir. Smaçla bitir. Eline sağlık. Eline sağlık. Turnike de olur. Fark tekrar on bir. Bize savunma lazım. Başka hiçbir şey değil. Jayson Tatum step back. Orta mesafesi. Jayson Tatum artık o da bitti. Alley-oop pasını attım. Trey Lyles ne yapıyorsun? üç yüz altmış turnike ile bitirdi. Farkı artık tek hücuma çıkardık. Estetik bir turnike. Trey Lyles'dan beklemedik bir estetiklikle. Kristaps pasını verdi. Brogdon top kaybı. Top kaybı. Top kaybı. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Hadi artık smaç vakti. Hadi artık smaç vakti. Turnike attı ya. Turnike attı ya. Posterlemek istedim, turnike attı. Richardson çembere gidiyor. Bloklayamadım, arkasından kaçırdı. Şu takeover'ımı kullanmak istiyorum artık. Şu takeover'ı kullanalım be. Hop terse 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 çembere gittim. Smaçla bitirdim. İşte bu ya. İşte bu. Çok iyi kullandım orada. İlk adımımla geçtim. Fark yedi. Geliyoruz. yirminci sayımız. Mola aldırdılar. Mola aldılar. Mola aldırdık sonunda. Rüzgar bizim arkamızda. Artık Tatum'u savunuruz. Brogdon pasını verdi Porzingis'e. Çok zor değilmiş. Hiç zor değilmiş. Eğer Porzingis'sen hiç zor değilmiş. Sabonis ver bakayım. Yanıyorum ya. Yanıyorum. Tatum neredesin? Tatum neredesin? Bir poster daha mı? Bir poster daha. Bir poster daha vurduk. Tatum'u smaçla potaya soktum. Fark tekrar yedi. Bir tane savunma lazım. Bir tane savunma. Pasını verecek Brogdon'a. Brogdon attırmayın abi. Attırmayın. Ben Tatum'u attırmayacağım. Siz de Porzingis'i attırmayın artık ya. Şu Porzingis'i savunun. Zor mu şu kadar? Takımda ben mi perde koyuyorum? Tatum nereye? Tatum nereye? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Nereye zıpladı Tatum? Üçlüğümüzü de attık. İkinci yarıya çok iyi başladık. İkinci yarıda posterler, üçlükler, iyi savunmalar, bloklar. Davion Mitchell pasını verse bir de Sabonis'le ikili oyun oynayıp Davion Mitchell'a üçlük attırsam. Yapma ama el üstü oldu. El üstü oldu. Kenyon Martin'i savunursun Davion Mitchell. İyi savunmacısındır. Haydi. Porzingis'e double'a geliyorum. Geri gidiyorum. Porzingis pasını verdi Robert Williams'a. Ne yapacak orada bellidir. Hayır hayır, yeme yeme yeme.
Biliyordum atacağını ya. Arkadaşlar bana bir set lütfen ya. Ben de bu takımda değil miyim? Yine perdenin altından geçti. Yine cezalandıracağız. Hayır ya, kaçırma. Tatum çembere gidecek. Tatum çembere gitti. Orta mesafesi isabetli, fark tekrar on bir. Boston öyle bir takım ki gözümüzü açıp kapatınca Boston farkı on bire çıkardı. Şimdi buraya gitmemi istiyor koç. Gel bakayım. Gel bakayım De'Aaron Fox. Trey Lyles boşsun bana. Ne? Attığım pas neydi öyle? Üçlük oldu, tamam. Başka bir şey gördüm orada da. Başka oyun görüşümüz de başkadır. Jayson Tatum çembere gidiyor. Orta mesafesi bir blok daha gelmedi. Artık yedi saniye, altı saniye. De'Aaron Fox koş. De'Aaron Fox koş çembere. De'Aaron Fox koş çembere. Bitir bitir onu. Bir saniye var. Eline sağlık. Eline sağlık. Güzel kapattık. Güzel kapattık. Alkışlıyorum takımı. Şimdi ben bir daha oyundan çıkacağım ve bu sefer fark yine on beş on altı olsun istemiyorum. Ee, kazanılabilecek yerde olsun istiyorum. De'Aaron Fox çembere gidecek. Payton Pritchard'ı yemesi lazım. Sağ eliyle turnikesi isabetsiz. O da Jayson Tatum'a verecek. Ama birbirlerine girdiler. Birbirlerine girdiler. Yapamıyorlar. Anlaşamıyorlar. Oha. Olmasın olmasın. Arkası dönüktü. Haydi Payton Pritchard beni savunamaz. Bir tane spin atarım. Fake'imi gösteririm. Payton Pritchard faulü aldım. Faulü aldım. Savunmasındayım. Savunmasındayım. Jayson Tatum'u savundum. Frank Kaminsky üçlük yemeyelim. Zıpladık ona. Zıpladık ona ama. Frank Kaminsky üzmesin bizi ya. Beni kullan. Boş kalacağım. Fake'imi göstereceğim. Jayson Tatum. Geçtik, bitirdik. Tamam, çok rahat, çok rahat. Close out'a saldır abi. Üzerine doğru koşarak bir Jayson Tatum geliyorsa saldır, ayaklarına geç. Basketbol kolay bir şey. Delano Banton, Jayson Tatum üçlüyü yolladı. Jayson Tatum kaçırdı. Hiç beklemiyordum bu sefer kaçırmasını. Yine her zaman gibi köşeye spacing'imi yaptım. Delano Banton pasını verdim. Javonte Green bitir onu. Bitirdi, bitirdi, bitirdi. Fark dört tekrar. beş bin abone için Jayson Tatum'dan elli sayı yedim tarzı bir videoya doğru gidiyoruz ama savundum. Kaminsky'yi savunalım. Hayır, hayır, hayır. Rastgele adamlardan üçlük yiyip duruyoruz ya. Şimdi de Delano Banton. Herhangi bir adam sürekli bize üçlük atıyor. Kenardayım. Son altı dakika. Oyuna girdiğimde acaba fark yediden kaça çıkacak? Fark beşe indi. Son dört dakika beşe indi. Tamam. Top kimde? Top bizde. Son dört dakika. Perdelerden çıktım. Jayson Tatum üçlüğüme zıplamadı. Ama Trey Lyles'ı gördüm boş. Hayır, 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 hayır. Benim hatam. Benim hatam. İkinci top kaybım. Pas verirken oyuncum çok heyecanlandı. Top çal. Ah, çalamadık. Kristaps'tan yemeyelim. Kristaps'tan da yemeyelim. Tamam. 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 Hadi bana yetişin. Hadi bana yetişin. Hadi bana yetişin. Git çembere. Git çembere. Ver pasını Trey Lyles'a. De'Aaron Fox'u çembere yollamak istiyorum. Yollayamadım. Üçlük yolladı De'Aaron Fox. İsabetli. İsabetli. dokuzuncu asistim. Rebound konusunda eksik kaldığım için triple double olmayacak bu maç ama double double'a doğru gidiyoruz. Jayson Tatum. Savunuyorum. Kristaps orta mesafede bu sefer. Trey Lyles'ın üzerine gitti Kristaps. Kristaps Trey Lyles duvarına çarptı. Geri döndü. Tatum kat etti. Tatum kat etti. Hayır. Hayır. Kaçtı. Ne oluyor? Potanın içinden alıyorlar. Sabonis blokladı. Öne geçme şansı. Öne geçme şansı. Kristaps zıplamadı bana. Faul var, faul var, faul var. on iki dakika. Kevin Huerter'den bana perde geldi. De'Aaron Fox'u gördüm. Aa, Robert Williams orada pusuya yatmış. Tatum çembere gidiyor. Orta mesafede kesti. Attı. İsabetsiz rebound bende. Çok kötü bir tercih Tatum'dan. Tatum'dan çok kötü bir tercih. Baseline'a vuracağım. Baseline'a vuracağım. Baseline'a vuracağım. Pas fake'i. De'Aaron Fox bir pas fake'i daha gördüm. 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 İsabetli, isabetli. Haydi.
Sniper. Her yerde gözümüz var. yirmi sekiz sayı, on asist, dört rebound. Jayson Tatum'u aldırma. Öne geçtik artık. Öne geçtik artık. Jayson Tatum'u aldırma. Double geldi Jayson Tatum'a. Kristaps De'Aaron Fox'la eşleşti. Kristaps görmüyor ki De'Aaron Fox'u. De'Aaron Fox'u görmüyor bile yani. Buradan bana bir şey gelir mi arkadaşlar? De'Aaron Fox oynama. Aha, bana perde geliyor. Bana perde geliyor. Orta mesafede aldım topu ama ya. Şuraya kadar çıkacaktım. Beklesene, bomboş çıkacaktım. Kalabalık içinde pas verdim bana. Haydi Tatum'u savunuyorum. Gelme double'a, gelme, savunabilirim. Gelme. Porzingis'i bırakma. Sabahtan beri atıyor bize. Ya gelmeyin beyler, gelmeyin. Savunabilirim ya. Neyse, rebound'u aldım. Rebound'u aldım. Bana bir double yok mu? Bana bir double gelse de pas versem kaybolacak gibi hissediyorum ama hadi hayırlısı. Çembere, çembere, çembere. Faul yaptı. Faul yaptı. Öne geçirme şansı benden. bir otuz yedi öne geçirebilirim. Haydi bakalım. İlki isabetli. İlki isabetli. Hadi ikide iki. Öne geçirdim. Öne geçirdim. otuz sayı, on asist, beş rebound. Bari otuz beş on beş falan yapayım da toplama elli olsun. beş bin aboneye öyle kutlayalım. Jayson Tatum çembere gidecek. Jayson Tatum'u durdurdum bak. Birebir de dur. Ha, bu yüzden double'a geliyorlarmış. Jayson Tatum otuz beş attı. Ben durduramadığım için double'a geliyorlarmış. De'Aaron Fox spinle geçti. Hayır hayır hayır. Kevin Huerter üçlü. Kevin Huerter. Ne yapıyoruz? Çok erken kullandık. Çok erken kullandık. Hayır ya. Jayson Tatum. Yorgun bir Jayson Tatum var. Kristaps'la oynayacak. Kristaps'tan perdeyi aldı Jayson Tatum. Trey Lyles iyi savundun. Hocam bu düdük ama. Bu düdük olmadı. Çok ucuz düdük ya. Kristaps ikide iki atacak. ikide iki atmama ihtimali yok. Çok ucuz düdük geldi. E yine Boston Celtics'e yeniliyoruz şu kanalda gerçekten. Gel bakalım Sabonis. Sabonis git çembere. Sabonis git çembere. Alley-oop'umu attım. Sabonis smaçladı. Fark bir. Haydi. Bir savunma bir hücum. Bir savunma bir hücum. Harika bir alley-oop pası attım. Bir savunma bir hücum. Haydi son top bize kalıyor. Son top bize kalıyor. Jayson Tatum orta mesafesine gitti. Step back zıpladım. Faulü alabilirdi, almadı Allah. Kristaps'tan Tatum'a. Tatum üçlüğünü yolladı. Jayson Tatum isabetsiz isabetsiz. Molamı alacağım. Molamı alacağım, dinleneceğim biraz. yirmi iki saniye var. Şut saatinde de yirmi saniye var. Yani iki saniyelik bir boşluk var orada. Takeover'ımı da açacağım. Nasıl bitirmek istediğimi biliyorum maçı. beş bin aboneye özel Game Winner geliyor. Bir önceki Game Winner'ları beğenmediniz. Kevin Huerter'e maç kazandıran asist yaptım dediğimde benimle dalga geçtiniz. Sabonis perdeye taktık, çembere gittik. Aa, smaçla bitirecektik. Robert Williams faul yaptı. Şimdi tıkanmamak lazım. Şimdi tıkanmamak lazım burada. Faul çizgisindeyiz. Faul çizgisindeyiz. En iyi olduğumuz yerde değiliz ama şimdi tıkanmamak lazım. Haydi oğlum. Haydi oğlum, ikide iki öne geçirdim. Öne geçirdim. Şu anda gerçekten en korktuğum yerdeyim. Top Boston'da üzerimden Game Winner yeme şampiyonu olarak. Bakalım bu sefer durdurabilecek miyim? Jayson Tatum mu alacak topu? Jayson Tatum topu aldı. dört saniye. üç saniye. Savundum. Savundum. Daha fazla savunamam. Daha fazla savunamam. Kazandık. Boston Celtics'i yendik. Rüya gibi. Boston Celtics'i yenmek rüya gibi ama başardık. otuz iki sayı, on asist, beş rebound diye hatırlıyorum. otuz iki, on bir asist, beş rebound. Ne yaptı? otuz iki, beş, on bir, iki, bir. Toplamı elli ediyor. elli bin abo-, elli bin abone bak Allah söyletti. Beni hemen elli bin abone yapın. beş bin aboneye özel toplamı elli eden istatistik yaptık. Hayırlı olsun. Bir bölüm oldu biliyorum, çok kızacaksınız ama bir bölüm oldu. Bir sonraki bölümde All Star maçını oynayacağız. Artık ilk All Star'ımız olacak. Kendimizi lige kanıtlamış olacağız. Bir basın konferansı var. Evet, Jayson Tatum Güçlü bir sezon geçiriyormuş ama ben tabii ki çaktım.
Unusual level of success against them.
O öyle demiyor ama.
What was there?
Şimdi bunun Türkçesi Jayson Tatum çok iyi sezon geçiriyor, sen de ona nasıl çaktın diyor bana. Tatum'a karşı seni iyi yapan şey neydi diye sormuş. Ben de diyeceğim ki ya en iyi versiyonum oldum gibi böyle özgüvensiz bir cevap vereceğim. Ya da Tatum'a karşı beni iyi yapan her şeydi diyeceğim.
That's a great question. It was a combination of a bunch of different things. Number one, uh, my greatness.
Evet.
Number two, my talent.
Birinci olarak benim mükemmelliğim. İkinci olarak benim yeteneğim.
Number three, my bag.
Üçüncü olarak benim çantam.
Number four, my strength. And number five, my intelligence.
Dördüncü olarak gücüm. Beşinci olarak zekam.
Sometimes I have to get number six, my good looks. But I didn't have to reach that far into the bag to win this one.
Bir sürü şey saydım. Yani Jayson Tatum'dan her konuda iyiyim dedim. Mesajı vermek lazım. Bazen de mesajı vermek lazım. Jayson Tatum'a benden daha iyi bir maç geçirmiş olabilir ama Game Winner'ı kaçırdı. Ben kaçırmadım. Faullerimi attım. Sonraki maç All-Star'dayız. Ligin M V P'si olacağız. M V P sezonu. Hashtag M V P sezonu. Maç kazandıran serbest atış. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hafta içi normalde hafta sonu bir bölüm falan atıyordum ama hafta içi bir bölüm daha atarak bu bir maçı telafi edeceğim size. Pazartesi, salı, çarşamba o günlerden birinde bir MyCareer bölümü daha gelecek. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.